Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Artık birbirimizi tanıyoruz. Ve bu kanalın nasıl bir kanal olduğunu sizler de en az benim kadar biliyorsunuz. Bu kanalın bir özelliği var. Sıcak bir olay patlak verdiğinde onu bütün cepheleriyle izlerken farklı coğrafyalardaki Türkiye'nin milli bekası açısından önemli olayları asla göz ardı edemez. İyi kötü mutlaka Kafkasya'dan, Balkanlardan, Karadeniz'den veya bir başka yerden bir haber alırsınız burada. Çünkü şu anda mesela Suriye'ye odaklandık. Bundan 15-20 gün önce veya bir ay önce Ukrayna'daydık. Ondan önce uzunca bir süre Filistin'i konuştuk. Ama bütün bunların yanında farklı coğrafyalarda Türkiye için yaşanılan olayları da aktarmaya devam ettik. Niye? Çünkü bu bütün. Mesela şimdi Suriye'deki gelişmeler devam ederken Kıbrıs'ta neler oluyor? Önemli. Bunların hepsi birbirine bağlı. Haseke ile Limasol limanı birbirine bağlı arkadaşlar. Kıbrıs'ın Limasol limanıyla Haseke'deki o adamın oturduğu Amerikan üssü birbirine bağlı. Efendim nereden bağlı? Her yerden bağlı. Stratejik açıdan bağlı. Bakın hep söyledim. Kıbrıs'ı yabana atmayın. Kıbrıs'tan bela gelecek diyorum. Hala diyorum. Şu Suriye olayının orta yerinde söylüyorum. Ne yapıyor? Amerika Birleşik Devletleri Güney Kıbrıs Rum yönetimi topraklarını bir tür NATO üssüne dönüştürüyor arkadaşlar. NATO üssü. Şimdi kendisini bir tür NATO üssüne, hani İngiliz var iki tane, o ayrı, onlar zaten 100 yıldır var. Bir tür NATO üssüne döndüğünü gören Rum bizimle ne yapmaz ya? Bakın İsrail'i de bu işin içine soktular. İsrail de oraya yerleşiyor. Hep beraber bir şey hazırlıyorlar. İsrail'den alınan yeni ve güçlü hava savunma sisteminin teslimatı geçen salı günü gerçekleşti. Kim diyor bunu? Kıbrıs Rum Sigma Televizyonu. Yetkili diyor ki televizyona, bu konuda söyleyebileceğim tek şey elimizden gelen her şeyi savunma kabiliyetimizi arttırmak için kullandığımızdır. Ya sen kimsin de ne savunma, sen başkası adına bir şey arttırıyorsun orada. İsrail adına arttırıyorsun. Sen yani her tarafın arttırma olsa ne yazar?
Bunun işgale uğramış bir devlet olduğumuz kadar son derece kritik bir jeostratejik alanda bulunan bir Avrupa Birliği üyesi olarak da yapıyoruz. Ve alınan da şu: İsrail yapımı Barak MX hava savunma sistemi. Daha önce Rusya'dan alınmış ama teknolojik olarak artık geride kalmış Tor M1 ile Tor M1 diye bir hava savunma sistemleri var. Onunla değiştirilecek. Rusya Rumların geleneksel silah destekçisiydi. Fakat 2022'den bu yana Rumlar Ruslardan yedek parça bile alamaz hale geldiler. Yani para gönderseler Amerika tepelerine binecek, alamıyorlar. Peki nedir bu? Nasıl bir şey? Devreye giren yaptırımlarla Rumların Rus silahlarını tamamen bir kenara bırakması ve Fransız ve İsrail silahlarına dönmesi gerçeğini yaşıyoruz. Daha önce de Fransa'dan Mistral hava savunma sistemi aldılar. Niye alıyorlar? Yani Türk F-16'sını mı vuracaklar? Bir güç onlara sürekli Türklere karşı hava savunma sistemi alın diyorsa bunun nedeni Anka 3'tür, Bayraktar TB2'dir. Yani Türklerin, ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti topraklarında bir de SİHA üssümüz var. Türklerin silahlı insansız hava araçlarında kazanmış oldukları süper güç kabiliyetine karşı bir güç Rumlar eliyle Doğu Akdeniz'de bizim hareket kabiliyetimizi engelleyecek bir çalışma yürütüyor. Çok parçalı bir çalışma bu. İsrail'den Barak MX, öbüründen Mistral. Yakında duyarsınız, ben söylemiş olayım. Amerika'dan bilmem ne. Bunların hepsi kendi teknik ekipleriyle beraber geliyor oraya. Ha efendim, sonra Rumlar öğrenir mi? Öğrenir, tamam. Avrupa Birliği üyeleri olarak biri de Ruslara dönük yaptırımlardan uzak durmaya çalışmakmış. Şimdi şöyle bir durum var. Türkiye daha önce S-300 Rus hava savunma sistemini aldı diye Rum bölgesini bombalamaya kalkacak kadar çok sert tepki göstermiş. NATO ayağa kalkmış ve devamında da Ruslardan satın alınmış olan bu S-300'ler Yunanistan'ın Girit adasına konularak NATO tatbikatlarında kullanılan bir kimlik kazanmıştı. Nedense şu sıralar Türkiye Kıbrıs'ı çok önemsemiyor gibi gözüküyor. Yani Kıbrıs'taki o altyapı, neden oraya bunlar yerleştiriliyor falan, ona bir bakacak ve müdahale edecek bir yapı olması lazım. Yahut da müdahale etmesek de Kıbrıs Türk topraklarında ve denizlerinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin askeri kimliğini yükseltecek bir harekette bulunmamız gerekiyor. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Barak MX 2018 itibariyle devreye girmiş savaş uçaklarını, helikopterleri, İHA'ları, seyir füzelerini ve yerden havaya, yerden yere füzeleri, seyir füzelerini etkisiz hale getirmesiyle tanınıyor. Azerbaycan'da bu sistemin Barak 8LR ve Barak 8ER modelleri var. Ermenistan'ın Bakü'ye atmış olduğu Rus yapımı İskender balistik füzesini İsrail'e ait bu füzelerle durdurmuşlardı. Ve sanıyorum Azerbaycan da İsrail'den Rumların aldığı bu Barak MX'in aynısını almaya hazırlanıyor. Kıbrıs kontrolümüzün dışına çıkamaz. Hoşça kalın.